Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, video çekemiyorum çünkü telefonum arızalı. Videoda bilgisayardan kanalda da videosu bırakmamak için bir video çekiyorum hemen hızlıca ne öğretebilirim diye düşündüm. O yüzden hemen şey yaptım. Neyse, videoya geçmeden önce evet, Emin'in kanalı Doğal Oyun Evi'nden ayrıldıktan sonra onu buraya ekledim direkt. Kendi kanalını açınca Çavuş Emin bu arada buradan kendisinin kanalı tanıtacağımı söz verdiğim eleman sesleniyorum. Abonelikten çıkmışsın. Ben seni niye tanıtayım? Mantık. Ben seni neden tanıtayım? Neyse, onun haricinde videonun konusu şu. En sevdiğim 6 oyun. Ona tamamlayacaktım ama bulamadım. Fazla oyun oynayamadığım için, cihazım kötü olduğu için. Dur, 7 buldum. Evet şimdi, evet. Umut. Doğal Oyun Evi kanalında göstereceğim göstereceğim deyip gösteremedim. Evet, kendisi bu. Büyüdü tabii şimdi. 9 hafta geçti. Kendi yanımda bekliyor oğlum. Oynama hayır. Neyse şimdi şu sekmeyi kapat. Şuraya geç. Buraya gelip aratacağımız şey şu. Evet, ilk oyun. Evet, ilk oyunumuz bu. Çok kişinin beklemediği, çünkü benim hiç oynarken büyük ihtimalle görmemişsinizdir. Belki daha oynayanlar, tanıyanlar görmüştür. Orada bir videosu vardı. Çünkü evet, Minecraft'ın ben kendisi diğer pek bir şeylerini sevmiyorum. Haricinde hemen ikinci oyunumuza geçelim. Evet, bunu biliyorsunuzdur herhalde. Oğlum, videoların konusu komple bu oyun. Lan bu değil. Yanlış oyuna bak. Kanalın konusu direkt komple bu oyun olduğu için. Umut oğlum, bak kameraya. Ekran kaydı almıyoruz ama oğlum bak kameraya, tamam mı? Hadi geç şuraya. Evet. Anlatmaya gerek yok zaten. Minecraft anlatmam bu arada. En hızlı şekilde anlatmaya çalışacağım. O yüzden Minecraft arkadaşlar, ben Minecraft küçükken Sinan Bilal öğretti. PUBG'deki ismiyle Sinan Kız. O öğretti yani. Oyunu o öğretti bana. Daha çok küçüktüm. Yani o da küçüktü. Aramızda 6 ay falan var. Neyse, gösteriye geçelim. Anlatmaya gerek yok zaten. Videolarını çekiyoruz. İzledikçe öğrenirsiniz. Bilmiyorsanız da oyunu. O yüzden hızlıca geçiyorum. Sıradaki oyunumuz neymiş?
PUBG Mobile. Bunu aratmaya bile gerek yok. Çünkü PUBG yüzünden yemediğim hakaret kalmadı benim PUBG oyun evinde. O yüzden onu göstermiyorum bile. Direkt diğer oyunumuza geçelim. Evet. Evet. Bunu biliyorsunuzdur zaten, direkt Türk firma olan adamın adını Armağan Yavuz, Armağan Yavuz, Armağan Yavuz ve Yavuz soyadı ismi Armağan. Tale Wars. Tale Wars firması geliştirdi. Evet. İlk oyunları benimle yaşıt gördüğünüz gibi. İlk çıkan oyunu Bannerlord çıkar ya. Bannerlord. Benden büyük bu arada, bir ay falan. Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, biliyorsunuz. İlk oyunları Mount and Blade 2008 yılında çıktı. İkinci oyunları Mount and Blade Warband. Kendilerini şöyle takdim edelim. Alfasları bu oyunların kralı. Mount and Blade, Ateş ve neydi, Ateş ve Kılıç. Öyle bir şeydi. Son oyunları, şaheserleri geçen sene çıkan, 9 sene sonra çıkan Mount and Blade Bannerlord. Evet. Hemen zaten videolar Pinti Panda, Enis Kirazoğlu falan buraya döküldüler. Evet, diğer oyunumuza geçelim. Evet, Call of Duty. Call of Duty. Tam hatırlamıyorum hangisini oynadım. O yüzden direkt seri olarak açacağım. Call of Duty. Evet. Hangisini hatırladığımı, hangisini oynadığımı hatırlamıyorum. O yüzden hızlı geçeceğim ama gayet güzel oyun. Şu yüzden. Oynayabilir, bilemiyorum. Neyse, Call of Duty'yi de geçelim en hızlı şekilde çünkü bahsedebileceğim fazla bir şey yok. GTA GTA hiç aratmayacağım zaten, fazla bir şey bilmiyorum oyun hakkında. Sadece koymaya değer buldum. Umut neden düşünüyorum? Mikrofon üstüne çekeyim. Sadece koymaya değer buldum çünkü gayet güzel bir oyun. <laughs> GTA 6. GTA 6 ne lan? Daha sonra nerede? PES. PES. Bilir eskileri 14 falan. Evet. Bu kadardı bu videolukta, benim en sevdiğim oyunları görmüş oldunuz. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.